Merhabalar saygıdeğer kardeşim. Ee, öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Bu videoda E S W L hakkındaki e, yaşayan biri olarak anlatacağım. Kafandaki soru işaretlerine yüzde doksan oranında cevap bulabileceksin. Ee, uzatmadan hemen videoya geçmek istiyorum. Saygıdeğer kardeşim, videonun içeriği ne olacak? Videoda neler anlatacağım? Ee, öncelikle kısaca bundan bahsedeyim. E S W L ağrılı mıdır? Yaşayan biri olarak bunun cevabını bulabileceksin. E S W L'de doğru çıkmayanlar, E S W L sonrası günlük hayata hemen dönülür mü? E S W L seans sonrası taşın kırılıp kırılmadığı söyleniyor mu? Hemen videoya geçmek istiyorum. Taş olduğu tespit edilip yaptırmayı düşünenler ya da yaptırıp tek ben mi yaşadım diye araştıranlar için. Peki ben ne yaşadım? E S W L yaptırmadan önce ben de araştırmıştım ama hepsinin yani e, çoğunluğunun tersi çıktı diyebilirim. Evet arkadaşlar, şimdi gelelim E S W L ağrılı mıdır? İnanın e, bende taş yedi milimetre tespit, e, tespit edildikten sonra e, belki e, yedi sekiz saat hiç durmadan internette araştırdım. E, hep ağrısız olduğu söylendi. E, on beş dakika, e, yirmi dakika işlem olduğu söylendi. Hemen günlük hayata dönebilirsiniz, koşabilirsiniz, hoplayabilirsiniz söylendi. Fakat böyle mi çıktı? Hayır. Ne yaşadım ben? Bana söylenen ağrısız olduğu ve e, yirmi dakikada ayağa kalkıp günlük hayata dönersiniz e, dendi. Yaşadığım ise hayatımdaki en büyük işkenceydi arkadaşlar. Ben e, Gebze'de e, özel bir hastanede e, E S W L yaptırdım. E, şunu belirteyim, e, E S W L odasına alındım. E, bana E S W L hakkında ön bilgi verildi. İnternetteki videoların e, gerçeği yansıtmadığı yönünden tutun da e, işte bu bir işkence aleti değildir e, gibi radyoloji teknisyeni mi, teknikeri mi e, tam olarak ünvanını bilmiyorum. Bana birçok bilgiden e, bahsetti, verdi. Ki ben bunları hiçbir şekilde sormadım. Radyoloji tek, tek, teknisyeni, teknikeri tam bilmiyorum. E, fakat e, bana bunun işkence aleti olmadığını, bu masadan kalkan olmadığını, e, amacımız bir iki üç seans hastayı buraya getirmek, e, çok seans getirmek olmadığını, tek seansta işi halletmek olduğunu gibi birçok bilgi verdi bana. E, bunun sonrasında e, zaten bilgileri vers-, verseydi de vermeseydi de ben oraya zaten E S W L yaptırmak için gelmişim sonuçta. E, yaptıracağım yani. O masaya uzandım.
İlk e, uzandığımda E S W L e, masasına, taş kırma ünitesine ses dalgasıyla solüsyon sürüldü e, ve alıştırma seansları olduğu söylendi. E, ilk başlar e, vuruş şiddeti e, güçlü değildi. E, bunun bir tarifi yok ama yine de ben sizlere e, nasıl bir acı şiddet e, hissedildiği yönünde bir benzetme yapmak istiyorum arkadaşlar. İlk önce şöyle hafif vuruyordu. Ağrı dayanılmayacak şiddette değildi. Ee, daha sonra e, ağrı o kadar şiddetlendi ki e, hani bir çekiç vursalar e, böbreğinize bundan daha az acıtır diye düşünüyorum. Sonra o kadar şiddetlendi ki ara ara teknisyen, e, tekniker gelip e, ağrıya dayanıp dayanamadığımı sordu. Ama ben e, sonuçta hareket etmenin odaklanmayı etkileyeceğini bildiğim için e, hareket etmedim. O kadar ağrıya dayandım, şiddetli. İşkence gibiydi. Bir ara o kadar şiddetlendi ki yani şöyle, yani e, bunu bir benzetme olarak ya yaptım. Bunun emin olun on, yirmi, yüz katı bir acı ve e, yani bana işkence gibi geldi açıkçası. Şimdi gelelim arkadaşlar diğer bir konuya. E S W L yaptıralı ben şu an altıncı güne girdim. Söylendiği gibi günlük hayatıma dönemedim. Şu an bile ağrılarım o kadar e, şiddetleniyor ki bazen işime gidemedim. E, uyku uyuyamıyorum geceleri. E, hayat kalitem sıfıra düştü. E, yani E S W L taş kırma yaptırıp e, söylendiği gibi hani ben ameliyat olmayayım, E S W L'yi hani güzel e, bu şekilde zaten gösterdiler. Ameliyatsız e, çözülmüş gibi gösterildi. Hemen yaptırın, ağrılarınız dinsin, taş düşsün. Öyle bir şey yok arkadaşlar. altıncı gündeyim, hala ağrı çekiyorum. İşime gidemedim. E, işimden gücümden de kaldım. E, rapor almak zorunda kaldım ağrılarımdan dolayı. E, hala şu an ağrılar geçmedi. E, yarın tekrar doktora gideceğim. E, sözde bir röntgen çekilecekmiş. Taşıp kırılıp kırılmadığı söylenecekmiş. Ama pek umutlu değilim açıkçası. E, çünkü altı gündür çok şiddetli ağrılarım var. E, bunu belirteyim. Şimdi diğer bir konuya gelmek istiyorum arkadaşlar. E S W L birinci seans bittikten sonra taşıp, taşın kırılıp kırılmadığı söyleniyor mu? Hayır arkadaşlar. Ee, bana her ne kadar işkence masası olmadığı söylense de ben artık işkence masası diyorum o masaya. Kalkınca e, onca yediğim acı ve darbeden sonra haklı olarak taş kırıldı mı diye sordum e, radyoloji e, teknikerine. E, şu an belli değil dediler bana radyoloji teknisyeni. Defalarca sordum. Şu an belli değil. Hopla zıpla, ip, ip atla, bol su iç. Bana bunları söyleyerek beni üroloji doktoruna tekrar yönlendirdi.
Üroloji doktoruna çıktım. Ee, birinci seanstan sonra taşın kırılıp kırılmadığını söylüyor mu doktor? Hayır. Bir hafta sonra gel e, diyor. Ağrım var diyorsunuz. Ses tonunu sertleştiriyor. E, boynunuzu büküp eve gitmekten başka çare kalmıyor. Bunun dışında bunun dışında verdiği şu cevap da gerçekten kafamdaki en büyük soru işaretidir arkadaşlar. Ses dalgası kırmadaki e, tekniker arkadaş ip atla demişti bana. E, bunu üroloji doktoruna dediğimde taş kırıldıysa ip atlaman iyidir e, düşmesi için dedi. Fakat kırılmadıysa bu kötüdür dedi. E, kanala düşebilir, düşmesini istemeyiz dedi. Peki o zaman dedim, e, kağıdı falan kaldırıyorum arkadaşlar. Peki o zaman dedim, e, ip atlarsam taş kırıldıysa düşmesi iyi, fakat e, kırılmadıysa da düşmesi kötü. E, o zaman ne, ne yapacağım dedim. Biraz da şans işi dedi. Hani şansa dayalı mı e, iş yapıyorsunuz diye bir e, polemiğe de girmek istemedim. Aslında verecek çok cevabım vardı orada ama. E, yani e, şans demesi tamamen beni e, ister istemez bir karamsarlığa sürükledi. Yani şansa dayalı bir tedavi mi bu E S W L taş kırma yöntemi? E, yani bu nasıl bir cevap hala ben anlamış değilim arkadaşlar. E, şunu belirteyim, eğer E S W L düşünüyorsanız e, mutlaka doktora e, bana E S W L'de birinci seansta taşın kırılma şansı yüzde doksan beş diyordu doktor ilk başta. Çok emindi kendinden. Daha sonra çok karamsar konuşmaya başladı. E, yani mutlaka sorun bunun bir garantisi olup olmadığını, E S W L sonrası günlük hayatınıza e, hemen yani dönemiyorsunuz. Ben altıncı gündeyim. Hala işe gidemedim. Yarın mecburen raporum bitiyor. İşe gitmek zorundayım. E, yani tekrar rapor alma şeyim de yok. E, ağrım da olsa çalışmak zorundayım. Çünkü e, bir ameliyat değil, bir şey değil bu. Sözde anlatıldığı gibi ameliyatsız çözüm, aynı gün günlük hayatınıza dönün. Böyle bir şey yok. Hepsi külliyen yalan. Gerçekten yalan hepsi. Bu E S W L'yi seçme nedenim şuydu benim. E, hemen ses dalgasıyla kırdıralım. Ertesi gün günlük hayatımıza geri döneyim. Taşlar da yavaş yavaş düşer. Böyle düşünüyordum. Ama belki ameliyat olsaydım şimdiye kadar e, çoktan e, taşlar alınmıştı, vücudumdan temizlenmişti. Belki de en azından kırıldığını e, öğrenirdim. Günlük hayatıma daha çabuk dönmüş olurdum diye düşünüyorum. Bu E S W L tedavisi öyle söylendiği gibi e, hemen E, taşlarınızı kırıyoruz. Aynı gün günlük hayatınıza dönebilirsiniz. Arkadaş o kadar ağrın oluyor, şeyin oluyor. Nasıl günlük hayata döneceksin? Bu tamamen bir aldatmaca. Bu eswl tedavisi tamamen bir aldatmaca arkadaşlar. Ben size bunu e, söylemek istiyorum. Bunu bir e, insanlık vazifesi olarak da görüyorum. Gerçeği söyleyeyim sizlere. Söylendiği gibi öyle günlük hayata falan dönemiyorsunuz. Ben dönemedim kesinlikle. Yani ne yaşadığımı ben bilirim. Ee, yani o yaşadığım e, işkence gibi ağrıya mı e, yanayım, yoksa günlük hayata dö- dönemememe mi yanayım? Yani e, söyleyecek bir şey de bulamıyorum. E, merak ettiği sorusu olan varsa yorum kısmından sorabilirsiniz. E, hiç üşenmeden herkese cevap vereceğim. Bak herkese diyorum arkadaşlar. Herkese e, merak ettiği sorunun cevabını vereceğim. Daha anlatmadığım şeyler olabilir. E, aklıma gelmeyen, kaçırdım. Ama ne yaşadım ben biliyorum. Bu şekilde umarım video bir nebze faydalı olmuştur. Kafasında soru işareti olanlar için arkadaşlar. Bu şekilde. Ee, şunu belirteyim. Ee, bu kağıtlara da e, sizin için yazdım. Üşenmedim. Umarım bir faydası olmuştur bunların da. Ee, hani bir e, gerçekten faydalı olmadıysa video e, dislike butonuna basabilirsiniz. Kötü yorum da yapabilirsiniz. Ama ben faydalı olduğunu düşünüyorum. Çünkü gerçek yaşayan olarak ben yaptırmadan önce eğer şu an benim anlattığım gibi anlatan birine rastlasaydım e, daha çok araştırırdım. E, daha sık eler yani okurdum diye düşünüyorum. Ama ben söylendiği gibi böyle hemen günlük hayata dönüldüğünü zannettim. Aldandım o e, hastanelerin e, affedersiniz açıklama kısımlarına aldandım web sitelerinin. E, her zaman gerçek anlatanı önce dinleyin arkadaşlar. E, umarım video faydalı olmuştur. Bu şekilde arkadaşlar. E, hoşça kalın.